Evet, bugün Özdebir'i kontrol ettik. Şimdi onları size göstereceğim. Önce T Y T'den başlayalım. yüz sekiz yetmiş beş geldi ama iptal edilen soruyu doğru kabul ettiğim için böyle. Eğer onu boş kabul edersek yüz yedi yetmiş beş gelecek. Ee, yanlışların yine fazlası Türkçeden çıktı. Yani şaşırdık mı? Hayır. Ee, Türkçedeki bütün yanlışlarım paragraf. Yani şöyle sorular. O yüzden onları göstermeye gerek yok. Sosyal, sosyal hakkında bir şey söyleyecek olursam sosyal gerçekten zordu. Hatta bak şu soru, şu soruda C ile D arasında aşırı ç-, kaldım. Hani son saniye falan işaretledim. Bir de şu soru. Yani bu, bu soru da bence zordu. Direkt bilgi istiyormuş çünkü sonradan anladım. Ama hani hepsine doğru dedim. En son nüfus diğerlerine göre daha mantıksız kaldı. Ee, sosyaldeki tek yanlışım şu felsefe sorusu. Yani felsefedeki soruları okumak ya bilmiyorum da şu soruyla hangi soruydu o? Bir de bu soru. Bu soru yani Türkçeden çok okumuşumdur bu soruları. Öyle söyleyeyim. Sonra matematik otuz dokuza bir. Yanlışım da şu. Yani bu soruyu sona bırakmıştım. Şöyle çok basit geldi gözüme ve hani bir buçuklar, iki buçuklar falan var. Uğraşmak istemedim ilk başta. O yüzden dedim ki sona bırakayım. Sonra son saniyelerde çözmeye çalışınca hata yapmışım. E, küçük bir işlem hatasından gitti soru. Ee, sonra bu iptal edilen soru. Mesela ben bunu sınavda çok uğraştım. Yani şu ikisi arasında kaldım. İkisi de doğru geliyordu bana göre. En sonunda böyle E işaretledim. Hani çünkü burada da üç tanesini daha hani üç tanesini kullanıyor. Belki daha garantidir gibi bir, bir mantık yaptığım için E yapmıştım. Ama zaten iptal edildi ama ben doğru saydım. Ee, sonra geometrisi bence güzeldi. Yani ideal bir geometriydi. Fen de on dokuza bir. Fendeki yanlışım da şu. E, aslında ikinin yani emin olamadım tamam ama ondan sonra dedim ki şu kabın mesela genişlemesi ya burada bir iş vardır gibi geldi bana. O yüzden ben de dedim ki kesinlik sorduğu için riske atmaya gerek yok. O yüzden yalnız üç yapayım dedim. Şu sorudan emin olamamıştım. Zaten birinci öncülü bulmadım. Çünkü üçü eleyip ikiyi doğru bulduğum zaman geriye sadece bir şık kalıyordu. O yüzden direkt onu işaretleyip geçtim. Onun harici fen basitti. Dediğim gibi T Y T'si böyle geldi. Birincisinde de yüz yedi buçuk yapmıştım. Orada da yine iptal edilen bir soru vardı mesela. Bilmiyorum, bazı soruları düz... Bu seferki denemenin çok hoşuma gitmedi. Bu seferki denemenin A Y T'si hiç hoşuma gitmedi. Çünkü matematiği fazla kolay sormuşlar. Ve otuz dokuza bir yapan çok arkadaşım var. O yüzden hani fazla olunca benim en, en ufak dikkat hatalarım beni geri atıyor. Şöyle şurada böyle bir edebiyat sorusu işaretlemiştim sınavın başındayken. Bu da doğru geldi.
Matematik otuz dörde altı geldi. Yanlışım şu. Yani şu hepsinin eksi olma durumunu düşünmemişim o zaman. O yüzden bir üç yapmıştım. Aslında çok basit soruymuş. Sonra diğer şu. Diğer yanlışım bu. Burada da ben şu otuz altı ile dördü çarpıp yüz otuz dört yerine şu yukarıda yüz yirmi dört bulmuşum. Yani şurada da yazıyor zaten. O yüzden yirmiyi de doğru buldum ama değilmiş. Sonra şu olasılık sorusu. Ya bu, bunu bir daha çıksa yine yanlış yaparmışım galiba. O yüzden çok buna çok üzülmedim. Bir de bu soru. Yani bu soruyu zaten uğraşmadım. Yani uğraşmak istemedim gerçekten. O yüzden direkt iki diye sallamıştım. Yani kafamdan bir şey uydurup. O yüzden buna da çok üzülmedim. Ama o diğer ikisine üzüldüm gerçekten. Ve fenim aşırı kötü geldi. Yani otuz ikiye sekiz. Şu soru, ya bu soruda sistemi falan düşünmek gerekiyormuş. Ben sadece bir kişi üzerinden yorum yaptığım için yanlış geldi. Sonra bu soru direkt formül çıkartmak istiyormuş. Ya ben aslında iş bulmuştum. Birinciyi buldum. Üçü bulamamıştım. Çünkü aklıma takılan şey şuydu. Hani iş enerjideki değişim ama kinetik enerjideki değişim gibi düşündüm. O yüzden burada M B H olunca kafam karıştı. O yüzden onu işaretlememiştim. Ya bu atış, ya çarpışma pardon, çarpışma sorularını unuttuğum için yanlış yaptım. Ee, kimyadan bir yanlışım var. O da şu soru. Aslında çok basit soru ama yani o an çok basit gibi gözüktü ve ben de direkt işaretleyip geçtim. Sonradan geri dönüp bakmamıştım. Aslında baksam iyi olurmuş. Biyoloji gerçekten çok kötü geldi bu sefer. dört yanlışım var. Biyolojideki yanlışlarım da hani bilmemezlikten değil, soruları fazla irdelemekten. Mesela şurada nöronlar arasındaki cümle beni E şıkkından uzaklaştırdı mesela. Şu Ranvier boğum sorusunda da Ranvier boğumları yüzünden hani Ranvier boğum sayısı fazla olduğu zaman iletim yavaş oluyordu gibi gibi bir bilgi vardı ya. Ben o burada o bilgiden bahsediyor gibi düşündüğüm için onu işaretlemiştim. Burada şu reseptör olayını, yani özgür reseptör olayını ben şu Bursa'daki şıkla aynı zannettim. Hani o mantıkla bir şey olduğunu düşündüm. O hızlı okumayla. O yüzden Denizli işaretlemiştim. Onu da emin olmayarak işaretlemiştim zaten. O da zaten yanlış geldi. Burada ben işte plasentanın en son oluşacağını aslında aklıma getirmiştim. Ama dedim ki hani morula ve blastula'dan sonra bir yere tutunması gerekiyor. O yüzden plasentanın en sonuncudan bir önce oluşması gibi gerekiyor gibi düşün. Bir mantık kurdum kendi kafamda. Şu soruyu da yanlış yaptım. Onu da göstermek istemiyorum. Yani saçma bir yanlış bu. Bu da genel anlamda altmış beş geldi. Normalde yetmiş beş civarı net yapılabilecek bir denemeydi. Zaten sonradan seksen sıfır yazmam sebebi de yani sonradan bakıp kontrol etmem. Burada da işte matematiği ve feni de yirmiye ve kırka sıfır olarak yapabilirmişim. Onları gördüm. Ee, sıralamam bir ön, ilk Özdebir'e göre kötü gelecek muhtemelen. Çünkü A Y T'yi herkes çok iyi yaptı. Bakalım. Herkese iyi çalışmalar.